Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craftrise Skyblock oynayacağız. Videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Skyblock oynayacağım ama gördüğünüz gibi 0 dinarım var. Tabii ki bugün size para kasma videoları çekeceğim.
I opened up my eyes to the open up my mind to it now.
Çünkü geçen videoda ben o videoyu çektikten sonra birçoğu warp'ını kapatmış ya da işte SP'lerini kırmış.
I open up my heart to a girl and hope she doesn't tear it all down. And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear.
Ondan dolayı yeniden bu videoyu çekmeye karar aldım.
That was always my favorite sound.
Dediğim gibi emeğe saygı bir like atarsanız güzel olur.
No, I always loved all the ways you made me feel.
30 like'da bu videonun devamını çekeceğim.
There's nothing that compares. Every day it felt so real.
Hemen para kasma yöntemlerimize geçelim.
I couldn't get enough. You're the one whose time I'd steal.
İlk olarak ben size AFK yerinden başlayayım.
You showed me how to love, how to open up and deal.
Bakın. Burası benim warp'ım.
You used to call my place home, 'cause we never felt alone.
Gördüğünüz gibi 4 tane golem var. AFK yeri. Bu üst taraf AFK yerinde kaç golem olup olmadığına bakmanız için.
You're the only one I want, that's the only thing I know.
Asıl olay is Bulma.
Used to call my place never felt alone.
Buraya gelip demir kasabilirsiniz hiç paranız yoksa.
You're the only one I want, that's the only Sometimes I don't wanna wake up.
Ama ben tabii ki kasmayacağım şimdi.
I stay in bed for the day, yeah.
Size direkt güzel bir parayla başlamanızı sağlayacağım.
I think about where you lay, yeah, and the nights that we stay, yeah.
Hemen oy ver diyorum.
All the things that you say to me, all the times that you'd come over to stay with me, all the problems that you said were okay with me, all the problems that you had went away with me.
Şuradan hemen oy verelim. Ot dedik.
And when I'm feeling down and I'm out, I think about the words out your mouth.
Çıkalım. Artık kapatsak da bir şey olmuyor.
You always said that we'd be okay, that we can make it another day.
Buradan ödül al diyoruz. Ödül ala tıklıyoruz ve direkt başlıyoruz.
Well, tell me, baby, how'd that work out? I feel like I lost you in the crowd, and now I never hear from you now.
Bu arada şöyle dinar yazayım. Gördüğünüz gibi kuruş bile yok yani.
I feel like we just let ourselves down.
Bunu is ve Eson.
You used to call my place home, 'cause we never felt alone.
Tabi parası var mı bilmiyorum.
You're the only one I want, that's the only thing I know.
Çünkü satabileceğim herkesin parası bitti.
You used to call my place home, 'cause we never felt alone.
Buranın parası yok. Nikrev'in de parası yok.
You're the only one I want, that's the only thing I know.
Mecbur Tanka'ya 90K'dan satacağız. Tabi alıyorsa. Evet alıyor. 90 bin. Güzel bir başlangıç. 90 bin dinarla başladık. Şimdi asıl warplar. Önceki videolarda bazı yerlere gitmiştim. Money
I opened up my eyes to the world, I opened up my mind to it now.
Machine. Sunucunun en ucuz
I opened up my heart to a girl, and hope she doesn't tear it all down.
demir farmı. Bakın zaten stok ağzına kadar dolu.
And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear.
Şöyle alabilirsiniz. Deli gibi dolu bu arada stokları.
And that was always my
Bir şey değil mi? Bununla bayağı bir para kasabilirsiniz. Burada mesela kimse olmadığında sandıklar bazen full dolu bile olabiliyor. Çok şanslıyım, kimse yok farmında adamın. Bedava demir kastık. Hemen. Bakın ben bunları şimdi blok yapmakla uğraşmayacağım. Direkt sat diyeyim. 99 bin, 100 binle başladık. Bakın videoya girdim. Merhaba merhaba dedim. Direkt 0 dinarım varken 100 bin dinarım oldu. Başka en ucuz şeye de gidelim. Leo Idas. En ucuz altın farmı burası da. Avik'in stokları yok. Kimse bedava bedava demir daha FK kalmıyor. Ama buradan da kasabilirsiniz. Bayağı bir kasabilirsiniz hatta. Stack stack altın blok yapıp en kötü 190 binden satarsınız. Arada 130 bin alan bile oluyor. Şimdi bir diğer altın farmı ama buraya biz altın kasmak için gelmeyeceğiz. Tabi alacaksınız şu ortadakinden alın. Çünkü bedava neredeyse. Ama bizim asıl olayımız arkada şurada çürük etler. Topluyoruz. Deli gibi topluyoruz buradan. Sadece envanterinizi çürük etle doldurun. Bakın. Is, quest. Bir tane görevi sınırsız yapabiliyorsunuz. Tabi bulabilirsem ben o görevi. Burada. Undertaker görevi. Buradan gördüğünüz gibi sınırsız yapılıyor. Şeyler kızıltaş ve lapis alabiliyorsunuz sınırsız bir şekilde. Ve bunları hemen satacağız. Ama önce diğer warp'lara da bakalım. Ya da daha ucuz, hiç paranızın gitmesini istemiyorsanız Pigments, Batman'ın için şeyinden alın. Buranın da stoğu oluyor. Şuradan çürük et stokları bayağı birikmiş Batman'ın içinde. Bakın 16 tane oldu bile. Ventus'a gidelim. Oha, pigmenleri silinmiş galiba. Şurada silinmiş ya da sıkışmış. Göremedim. Direkt 999 tane aldım mesela. Direkt envanteriniz doluyor.
Bunlardan stack stack şu an paramın gittiğine bakmayın. Birazdan o parayı katlayacağım.
Sometimes I don't wanna wake up.
Bakın envanter direkt doluyor. Çünkü stokları full.
I think about
Hemen şunları da sat yapalım.
and the nights that we stay up,
İlk olarak Yarevo. Bu arada Kızıltaş lapise göre daha karlı. Kızıltaş'ın 64 tanesi 26.000, lapisin 25.000. Is ve item al sata satıyoruz bunları da. Tabi stoğu yok doluysa şeyde sandığı doluysa blok yapıp satabiliriz. Evet, dediğim gibi de sandığı dolu. Yani 5000 daha hızlı satacağız. Tabii ki ben bunları size kırıp zaman kaybı ettirmek istemiyorum. Bu diğer şeyde sizin kasabileceğiniz yöntem. Ben alıyorum. Is ve Naruto Rick yazarak benim farmıma gelip buraya sınırsız 640 tane kaktüsü 6000'den satabilirsiniz ya da buraya da satabilirsiniz. Burası adı ortağımın aldığı kaktüs yeri. Burası benim aldığım kaktüs yer. Diğeri tabii ki iksir. Yani bayağı kasabilirsiniz iksirden. Hiç şeyiniz yoksa iksir için şişeniz. Buradan 55.000'den alın. 32 tane çıkıyor galiba, 32 tane şeyden. Tam emin değilim, hatırlamıyorum. Galiba öyleydi ama onlardan alıp iksir yaptığınızda kâr ediyorsunuz bu arada. Ondan bence cam alıp şey yapabilirsiniz, kâr edebilirsiniz. <clears throat> Bir diğeri de is ve ikol. Burada ilk AFK yani beleş Guardian Farm'ı. Bakın şimdi düşer. Bakın düştü. 25-30 tane birden düşüyor. Yukarıda 8 tane var galiba. Ya 6 idi ya 8'i. Ama 6 diye hatırlıyorum. Bakın aldım, çok kolay. Bunları fener yapıp satın. Ben şimdi slash sat yazıyorum. Ya da burada inek kasabilirsiniz. Böyle öldürebilirsiniz. Tabii ki benim vazgeçemediğim ve en sevdiğim para kasmalarından biri. Tabii çok öldüğüm oldu. Is ve TR alt çizgi R. Yani river. TR river. Burada slime. Slime'ı direkt şey olarak satarsanız daha çok karlı oluyor. Tabii ki. Ama ben geçen videoda blok yapıp satarsanız karlı oluyor demişim. Yanlış demişim. Ondan dolayı da özür dilerim. Direkt satabilirsiniz şeyini.
Mesela şöyle göstereyim. İsve item al sat. Burada 64 tanesi 30.000 ama 64 tane için yani 9 tek bundan gerekiyor. Burada direkt 64 tanesi 3500. Yani 9 tek, yani birazcık çok az da olsa bir fark kar ediyorsunuz. Yani 3000 4000 anca kar edersiniz.
I opened up my eyes to the world. I opened up my mind to it now.
Ben de dikkat etmemişim ondan dolayı.
I open up my heart to a girl and hope she doesn't tear it all down.
Şimdi bu videoda söyledim.
And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear.
Tabii ki çoğu insanın zengin olduğu elma.
Her laugh was always my favorite sound. No, I always loved all the ways you made me feel.
İş spawn'a gideyim. Ben tabii bir tane ağaç anca kırarım.
There's nothing that compares, every day it felt so real.
Sizi daha fazla sıkmamak için.
I couldn't get enough, you're the one whose time I'd steal.
Hemen şuradaydı galiba ağaçlar.
You showed me how to love, how to open up and deal.
Mavi gelmiş, şeyim yok, haberim yok. Hemen şuraya koyayım.
You used to call my place home, 'cause we never felt alone.
Mesela çıktı. Direkt kırdı.
You're the only one I want, that's the only thing I know.
Şimdi bu kendiliğinden şey olacak. Yok olacak, onun içinden çıkar.
Used to call my place home, 'cause we never felt alone.
Ben şurayı kapatabileceğim bir blok alayım.
You're the only one I want, that's the only thing I know.
Şöyle.
Sometimes I don't wanna wake up, I stay in bed for the day, yeah.
Yanmasın etraf. Şimdi
I think about where you lay, yeah, and the nights that we stay up, all the things that you say to me, all the times that you come over to stay with me, all the problems that you said were okay with me, all the problems that you had went away with me.
bakalım düşecek mi? Şu ağaç yok olmamış. Bir bakayım. Galiba içinde tahta var, odun kalmış. Şöyle karışık çıkan ağaçları hiç sevmiyorum.
And when I'm feeling down and I'm out, I think about the words out your mouth.
Bakalım elma çıkacak mı?
You always said that we'd be okay, that we can make it another day.
Galiba çıkmayacak. Siz elma çıktığında ağacınızdan böyle sakın kesinlikle yemeyin.
Well, tell me, baby, how'd that work out? I feel like I lost you in the crowd, and now I never hear from you now.
Yazık etmiş olursunuz.
I feel like we just let ourselves down.
Yani para kazanırsınız yemezseniz.
You used to call my place home, 'cause we never felt alone.
Ben bilmiyordum ilk başladığımda, sürekli her elma çıktığında yiyordum.
You're the only one I want, that's the only thing I know.
Tabii bu kastığınız odunları Vexus'a 6000'den satabilirsiniz 64 tanesini.
You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want, that's the only thing I know.
Daha pahalıya alan vardır, ben bilmiyorum. <clears throat> Ya da şurada slime topunu 3 4000'e şey yapabilirsiniz. 64 tanesini. İtem al satış yapmazsınız. Şöyle bir farmınız olursa kaktüs farmınız, hatta daha iyisi vardır.
I open up my eyes to the world, I open up my mind to it now.
Burada 64 artı 32 tane kaktüs çalışıyor.
I open up my heart to a girl and hope she doesn't tear it all down.
Yani şöyle 64 tane 64 tane çıkıyor. Ben de farmı iyice genişletiyorum.
And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear.
Sizin böyle bir farmınız varsa kasıp ise Naruto Rick'e satabilirsiniz.
Her laugh was always my favorite sound. No, I always loved all the ways you made me feel.
Videonun başında da söyledim. Yazılışı şu şekilde.
There's nothing that compares, every day it felt
Birazcık karışık ama yapacak bir şey yok.
Burada da 6 tane guardiyan var. Yakın bir 10 tane guardiyan olduğunda aşağı farm açacağım. Bu farm yani şeyde bu para kasma videosu da bu kadar olsun. Az para kasma videosu var ama gerçekten sizi zengin edecek para kasma videoları. Dediğim gibi bu videoya 30 like gelirse bu videonun devamı gelir. Bakın böyle küçük de bir karpuz farm yapabilirsiniz. Şöyle tıkladınız mı direkt zaten bütün hepsi düşer. Otomatik yapamadım. Neden bilmiyorum. Yani yapılmıyor. YouTube'dan videolarına da baktım. Yapamadım. Ya ben beceremedim ya da bug'dan dolayı. Bakın yetişemiyorum bile. Bu orada bir burada çıkıyor. Dediğim gibi bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baby, how'd that work out? I feel like I lost you in the crowd, and now I never hear from you now. I feel like we just let ourselves down. You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want, that's the only thing I know. You used to call my